Arkadaşlar, fitnessçılar benden niye nefret ediyor bilmiyorum ama.
Adam bana demiş ki sabah akşam mastürbasyon yapıyor demiş.
Taylan koyayım da yaylan.
Oy. Lan ucube Taylan. Kullandığın ilaçlardan sen yapamıyorsun, kıskandın herhalde amına koyayım.
Kendini hava yastığına çevirmiş, bana laf et. Yumurta kokuyordur bu.
Hayır, kas tulumundan ibaret. Hiç hoşuma gitmedi. Zeka seviyesi de düşüktür onun he.
Oluyor mu?
Beyler kaslı olmak zorundasınız amına.
Gibi. Tabii ki bu var olan baskılardan dolayı hep böyle bir 3 kilo fazla.